Bizler ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde birçok gelişmiş ülkeden önce 5 Aralık 1934 tarihinde seçme ve seçilme hakkını kazandık. Başbakan İsmet İnönü o tarihte yaptığı meclis konuşmasında şöyle diyordu: Bir memleketteki yurdun her tarafı istilaya uğradığı zaman kadınlar ateş altında erkeklerle beraber omuz omuza çalışırlar. Memleketin geri kalan kısmını korumak ve beslemek için tarlanın kara topraklarından yiyecek çıkarmaya çalışırlar. Elbette bu mevcudiyetlerin yurdun her köşesinde ve her tabakasında söz söylemeye hakları vardır. Türk İnkılabı denildiği vakit bunun kadının kuruluş inkılabı olduğu beraber söylenir. Kadınlar eşit yurttaşlık kimliğine sımsıkı sarılarak 1935 yılında gerçekleşen seçimlerde sandıklara koşup oy kullandılar. Seçim sonucunda 17 kadın milletvekili olarak meclise girdi. 1936 yılında yapılan ara seçimle birlikte kadın milletvekili sayımız 18'e yükseldi. O zamanki parlamenter sayımıza göre bu oran %4.6'ya denk geliyordu ve parlamento kadın temsil oranı açısından dünyada ikinci sırada yer alıyordu. Bu bir devrimdi. Bu devrimin yankısı dünyada hala sürdüğü için Afganlı bir kadın aktivist çok büyük bir hayranlık duyuyorum. Türkler için muhteşem şeyler başarmış bir lider. Çocukluğumdan beri düşünürüm bunu. Atatürk bizim liderimiz olsaydı Afganistan'da neler olurdu? Bugün nasıl bir yaşamımız olurdu? Biz Afgan kadınları nelere sahip olurduk ve neler başarırdık? Biliyor musunuz, bunun hayali bile çok güzel diyor. Atatürk önderliğinde bu devrimi yaşayan Türk kadını aradan geçen 87 yıla rağmen ilerlemek bir yana geri bırakılmaya çalışılmaktadır. Öyle ki 1935 yılında parlamentoda kadın temsilinde ikinci sırada olan ülkemiz Birleşmiş Milletler Kadın Birimi ve Parlamentolar Arası Birlik tarafından hazırlanan rapora göre 129. sıraya gerilemiştir. Ayrıca Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'ne üye olan 41 ülke arasında parlamentoda kadın temsil oranı açısından sonuncuyuz. Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınladığı 2020 Küresel Cinsiyet Eşitliği Endeksine göre ise 156 ülke arasında 133. sıradayız. Kadın kimliğinin ulusal mecliste yerel yönetimlerde temsili için belirlenmiş olan kritik eşik %33'tür. Bu oranın